Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ebrar ve Nehir trambolinde zıplayacak. Heyecanlı mısınız?
Hı hı.
Nehir, sen Ebrar'ın çok yakın arkadaşısın değil mi? Ebrar'ı sev...
O da benim çok yakın arkadaşım.
Evet. Birbirinizi seviyor musunuz?
Hı hı.
Hadi sarılın bakalım birbirinize. <laughs> Sizi yerim. Arkadaşlar bakın burada kocaman bir trambolin var. Ebrar ve Nehir onda zıplayacak. Çok eğlenceli, çok heyecanlılar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk Nehir zıplıyor.
Dedi ben.
Zıpla bakalım Nehir. Ay çok eğlenceli görünüyor.
İlk önce ben.
Çok güzel.
Ben zıpladım. Nehir çok zıpladın, çok zıpladın, tamam. Ah, ya çekil.
Kavga etmeyin çocuklar. Kıvanç dikkat et. Ay Ebrar çok güzel zıplıyorsun. Eğlenceli mi Ebrar?
Aha.
Ay Ebrar çok güzel zıplıyor. Çok güzel bir trambolin bu.
Ben de. Kaçtı da.
Evet Nehir de çok güzel zıplıyor. Hadi.
Tuz kaçtı da abla.
He.
Hı.
Zıp zıp zıp. Çok güzel zıplıyor.
Ben bir daha.
Hadi şimdi Nehir zıplasın Ebrar. Ay Nehir de çok güzel zıplıyor. Ebrar da orada dans ediyor. Ay çok eğlenceli bir gün oluyor bugün. Çok eğleniyor Nehir'le Ebrar. Çok eğlenceli.
Yaşasın!
Yaşasın. Çok eğlenceli. Ay Ebrar düştü arkadaşlar.
Ben de yapacağım.
<laughs> Ay dikkat et Ebrar'cığım. Arkadaşlar Ebrar ayağını çarptı. O biraz dinleniyor şimdi burada. Nehir şimdi zıplıyor. Nehir sen de dikkat et, tamam mı? Dikkat et. Ay Nehir dikkat et. Nehir de düştü arkadaşlar. Trambolinde çok dikkat etmemiz gerekiyor değil mi arkadaşlar?
Evet. Sıra şimdi bende.
Hadi birlikte zıplayın. İkiniz zıplayın.
Bak o
Arkadaşlar şimdi Nehir'le Ebrar birlikte zıplıyor el ele tutuşup bakın.
Ah! Bir de şöyle.
Ay çok eğleniyorlar.
Ah!
Çok güzel.
Ay elini ver bana, elini.
El ele tutuşuyorlar ve birlikte zıplıyorlar. Kıvanç da onlarla oynamak istiyor ama o daha küçük.
Ah! Çünkü oynayamam.
Evet, neden? Çünkü o küçük.
Ve bebek.
Evet. Ay çocuklar bakın panda çocuk geldi buraya. Kulaklarına bakın. Ay panda çocuk sizin arkadaşınız mı?
Aha. Merhaba.
<laughs> Ne?
Merhaba.
Merhaba panda çocuk.
Merhaba sen de çocuk. Zıplayalım mı beraber sen?
Hadi şimdi biraz panda çocuk zıplasın. Ay panda çocuk ve Ebrar birlikte zıpladı. Şimdi panda çocuk tek başına zıplıyor. Ay çok eğleniyorlar burada.
<laughs> Panda çocuk düştü.
<laughs> Çok komik düştü panda çocuk.
Evet.
Evet.
Çocuk ol. Ben de çocuk ol.
Kızlar yine panda çocuğu çağırıyor. Kızlar siz panda çocuğu çok mu sevdiniz?
Hı hı. Ben de çocuk biraz.
Hadi şimdi Nehir sen de trambolinin üzerine çık. El ele tutuşun ve panda çocuğu çağırın.
Ben de çocuk.
Aa, panda çocuk ortaya çıktı. Wow, kızlar çağırdı ve panda çocuk ortaya çıktı onların içinden.
Merhaba. Ay ben çok yoruldum.
Ay panda çocuk çok yorulmuş kızlar.
Çocuk biraz sen orada yat tamam mı?
Ay panda çocuk kafasını çarptı. Arkadaşlar bugün bizden bu kadar.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Sarılın bakalım birbirinize. <laughs>